Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bize öğretmiş olduğu, gerek peygamberlerin ağzından, gerekse salih kimselerin yapmış olduğu güzel dualar vardır. Bunlardan bir tanesi çok ilginç. Cenab-ı Allah'a yalvarmamız, bir şeylerimizin artması için yalvarmamız isteniyor. Yani mesela aklınıza ilk geldiğinde ne olabilir? İnsan malının, mülkünün artmasını ister. Bunun için mi yalvaracağız? Veyahut da çoluk çocuğunun artmasını ister, rızkının artmasını ister. Yani çeşitli şeylerin, Allah'ın lütuflarının, nimetlerinin artmasını ister. Rabbimiz buyuruyor ki Taha suresi yüz on dördüncü ayeti kerimede ve kul Rabbi zidni ilma. De ki Habibim şöyle dua et. Rabbim ilmimi artır, ilmimi ziyadeleştir. Kıymetli kardeşlerim, demek ki insana en çok lazım olan şey ilimmiş. Onun için Rabbimiz insanın daima ilim peşinde, ilminin artmasının peşinde koşmasını bu ayeti kerimeyle bizlere emrediyor, tavsiye ediyor. Yine bu manada bazı hadis-i şeriflerde şu duanın da tavsiye edildiği: Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bu duada da Rabbimizden üç şeyi istiyoruz. Bir, Ya Rabbi ilmimi artır. İkincisi, Ya Rabbi fehmimi artır. Yani anlayışımı artır. Biliyorsunuz günümüzde kıymetli dostlar, anlayış sıkıntısı yaşanan bir çağdayız. Öyle bir zaman ki kadın kocasını veyahut da beyefendi hanımını anlayamayabiliyor. Baba evladını anlayamıyor, evlat babasını anlayamıyor. Kardeş kardeşi anlayamıyor. Yani müthiş bir iletişimsizlik ve anlayışsızlık sorunu var. Burada ikinci husus, Ya Rabbi anlayışımı artır. Üçüncüsü de ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni salih insanlar arasına kat. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Aleyhisselam'ın da böyle bir duası vardır. Salih insanların arasında hem dünyada olmak, dünyada olmanın karşılığında eğer dünyada salihlerle beraber bulunursan, salih, faydalı, yarayışlı, hayırlı insan demek.
Zararlı, zararı hiç olmayan insan demektir salih. Dünyada salih insanlarla beraber olursan o dünyadaki beraberliğin seni ahirette de salihler yurdunda, salihlerin yurdu da cennettir biliyorsunuz. Cennette salihlerle, hayırlı ve faydalı insanlarla beraber olmaya götürür. Rabbimizden niyazımız şu: Rabbim hem ilmimizi artırsın, hem anlayışımızı artırsın, hem de bizi salihler zümresine ilhak eylesin. Günümüz hayırlı olsun kardeşlerim.